Lübnan merkezli Hizbullah örgütü AB'nin kendilerinin silahlı kanadını terör örgütleri listesine almasının altındaki gerçeğin İsrail'in Lübnan'a saldırmasına yasal bir zemin hazırlamak olduğunu öne sürdü.
أمريكية وكندية وإيرلندية أن يساء إليك لأنك تدافع عن بلدك وشعبك وكرامتك وسيادتك وعرضك وشرفك، هذا أمر هو من
Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah, AB'nin Hizbullah'ın askeri kanadını terör örgütleri listesine yerleştirmesinin içerik, şekil ve arka planıyla İsrail kararı olduğunu ve İsrail çıkarlarına hizmet ettiğini söyleyerek bu kararı uzun süre önce beklediklerini ve sürpriz olmadığını, gecikmesinin şaşırtıcı olduğunu söyledi.
تبعات ومن تضحيات هذا الطويل. أنا أعتقد أن هذه الإساءة أنا أولا ألا أدخل في الموضوع بالبعد المادي من أجل أي عدوان على لبنان،
Avrupa Birliği'nin bu kararla başarısızlık ve hayal kırıklığından başka bir şey elde edemeyeceğini bilmesi gerektiğine dikkati çeken Nasrallah, direnişe boyun eğdirme, geriletme, çekilmesini sağlama, korkutma ve sindirme konusunda hedeflerine ulaşamayacağını vurguladı.
وبالتالي فإن هذه الدول أمر بيكون بريء، وبالتالي فإن هذه الدول تجعل من نفسها شريكا كاملا في المسؤولية عن أي عدوان إسرائيلي على لبنان أو على المقاومة أو على أي هدف من أهداف المقاومة.
Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah, tüm gelişme ve verilerin İsrail ve ABD'nin bu kararı alması amacıyla Avrupa Birliği ülkelerine baskı uyguladığı ve büyük bir çaba harcadığını gösterdiğine işaret ederek aylarca devam eden temaslar ve tartışmaların Avrupa'nın bu karar konusunda ikna olmadığı ve boyun eğdiğinin göstergesi olduğunun altını çizdi.
هي شريكة أمريكية وكندية وهولندية أن يساء إليك لأنك تدافع عن بلدك وشعبك وكرامتك وسيادتك وعرضك وشرفك، هذا أمر هو من
Bir kısmı kendini dünyadaki temel ülkelerden sayan 28 Avrupa ülkesinin Amerikan ve İsrail iradesine boyun eğmesinin çok kötü olduğunu ifade eden Nasrallah, Avrupa Birliği'ne sonuç vermeyecek bu kararından geri adım atma çağrısı yaptı.
تبعات ومن تضحيات هذا الطويل. أنا أعتقد أن هذه الإساءة أنا أولا ألا أدخل في الموضوع بالبعد المادي من أجل أي عدوان على لبنان،
Avrupa ülkelerinin bu kararla İsrail'in Lübnan'a yönelik saldırılarına yasal örtü oluşturduğuna dikkati çeken Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah, 14 Mart bloğuna da seslenirken bu kararı Lübnan iç denkleminde kullanamayacaklarını çünkü eski hatalarına eklenecek yeni bir hata yapmış olacaklarını söyleyerek bu kararın Lübnan siyasi yapı ve hacmini değiştiremeyeceğinin de altını çizdi.
وبالتالي فإن هذه الدول أمر بيكون بريء، وبالتالي فإن هذه الدول تجعل من نفسها شريكا كاملا في المسؤولية عن أي عدوان إسرائيلي على لبنان أو على المقاومة أو على أي هدف من أهداف المقاومة.
Nasrallah, Lübnan direnişinin halk tarafından desteklendiğini, halkın ülkesini, topraklarını, egemenliğini savunan iradesi, azmi ve görüşünü yansıttığını, bu nedenle geri adım atmayacağını, çekilmeyeceğini ve yenilmeyeceğini kaydetti.
هي شريكة أمريكية وكندية وهولندية